Arkadaşlar merhabalar. Bugün 27 Nisan 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Geçen hafta bir tren yolculuğunda istasyonda çektiğim bir fotoğraf. Şöyle şu camda yazıyor, bakıyor musunuz? Ramadan Mubarak diyor. <clears throat> İşte ay yıldız ve bir cami minaresi, yine aynı şekilde ay yani ve yıldız içinde küçük. Tamam. Bizatihi çektiğim bir fotoğraf. Bir tane daha var şöyle. O da aynı. Ramadan mübarek. Nerede bu? İngiltere'de. Yani Ramazan'ı kutluyor. Şimdi arkadaşlar birkaç şey daha bahsedeceğim. Adamlardaki yönetim anlayışını görüyor musunuz? İnsanların neye inanıyorsa veya inanmıyorsa o alanlarında şey derler, room oluşturmak, oda oluşturmak, yani kendilerine ait bir bölge oluşturmak, özgür hissedebilecekleri bir alan oluşturmak. Bunu hissettirtiyorlar. Bakın böyle Ramazan ayındayız. Ramadan mübarek diyor. Bunu bütün public, topluma açık yerlerde kutluyor. Şimdi mesela soruyorlar işte 400 senedir nasıl İngiltere İmparatorluğu devam ediyor falan diye. Bunlar hep etmek üzerine şey yapılmış teknikler bunlar. Türkiye'de ise ettirmeme üzerine, yani toplumda huzursuzluk oluşturmak üzerine kurulmuş Türkiye TC, fitne üzerine kurulmuş. Yani işte nasıl söyleyelim, ırkçılık, yok Ermeniydi, yok Rum'du, yok Yahudiydi, yok bilmem neydi. Ondan sonra Kürttü. Dinle ilgili mesela seni mouse'tan şey yapıyorlar, fitne koyuyorlar, huzursuzluk yaratıyorlar toplumda işte. Yok efendim ezanın işte Türkçe okutulması, işte camilerde şey yapılması, bir terör estirilmesi, kapatılması, işte şeyde Güneydoğu'da bir sahte bir şey oluşturulması, örgüt oluşturulması ve şey Diyarbakır cezaevinde bilerek, bilakis oradaki işte Kürt vatandaşlara işkenceler yapılması, bunlar hep bilerek yapılmış şeyler. Yani toplumun böyle altına dinamit şey yapmak, dinamiti yerleştirmek ve patlatmak. Ama buraya baktığın zaman, yani burada serbest olan, İngiltere'de serbest olan birçok şey Türkiye'de özellikle yasak. Özellikle yasak ki huzur bulmasınlar diye. Şimdi Şimdi bizatihi çektiğim iki tane fotoğrafı şey yapmayalım, arada gitmesin, bilin. Ne yapmıştık daha önce mesela? Başka buna benzer neler vardı? Hemen şöyle ne yapalım? Mesela sizi hatırlıyorsunuz. Bir adamcağız evine yeşil bayrak asmıştı, değil mi? Öyle bir video yapmıştık. Bir bakalım. Niye bu kadar uzun sürdü? Heh. Şu arkadaki yeşil fotoğraf.
6 Ekim 2021 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkadaşlar
Evet, şöyle bir daha bakalım şöyle o bayrağa. Tamam. Evet, arkada bir bayrak var. Tamam, adam asmış. Kimse bir şey demiyor. Yeşil bayrak asmış. Şimdi bir başka ne yaptık? Hemen şöyle bir saniye. Heh. Bu da ta 4 sene önce çektiğimiz bir fotoğraf. Bak video. Şu izlenmeye bak abi. 528. Ya burada bir şey anlatıyoruz abi ya. Burada bir şey anlatıyoruz. Bakın bunlar bu şimdi gelecek olan çocuklar arkadaşlar ilkokul bile değil. Anaokulu gibi reception diyorlar burada. Ön kabul. Yani birinci sınıfa hazırlık. Yani bizdeki dil öğrenme hazırlığı değil. Çocuğun okul havasına girmesi. Hiçbir sorumluluğu yok. Şöyle
merhabalar. 25 Haziran 2018 Pazartesi
25 Haziran 2018 Pazartesi. 2018 4 sene olmuş. Bakın arkadan çocuklar geliyor.
arkamdaki çocukları görüyorsunuz. Birçoğu şeyli, türbanlı, İslami giyinmişler. Laiklik elden gidiyor.
Bakın geliyor. Çarşaflı.
Görüyorsunuz.
Bu arada yanlış anlamayın. Yani neye inanıyorsa işte Afgansa veya Sihse Sih kafası, Kanada'da gerçi yasaklandı. Bazı şeyler inanışlara göre kamayla dolaşıyorlar mesela. Kama, ateistse ateist, anladınız mı? Yani o serbest alanları vurgulamak için söylüyorum bunu. Bak.
İşte İngiltere'de ne kadar serbest.
Evet, bak geliyor çocuk. Hoca geliyor.
Hiya, selamünaleyküm. Is this private school or normal school? You know.
Evet. Şimdi bunu gösterdik. Başka bir de ne göstermiştik şurada?
Şeyi göstermiştik değil mi? Ahmediye mezhebini göstermiştik. Hilafeti kendisine alıyor diye. Yani hilafeti kontrol etmek için de bunlara yol veriyor demiş.
O kadar büyük imkanları var, parasal imkanları var. Şimdi İngiliz, cami arkamda hem görün, tırnak içinde cami yani Ahmediye Camisi. İngiliz bir şeyin gerçeğini eline geçiremiyorsa sahtesini yaratır demiyorum, şekillendirir, bulur. Bir şeyin gerçeğini ele...
Evet. Şimdi arkadaşlar bir de şey var. Şunu da kısa göstereyim. Şeriat mahkemeleri var. Tamam mı? Mesela 30 ile 85 arası Şeria Courts diyor. Tamam mı? Şöyle. Of. Şurada courts yani mahkemeler 30 adetle 85 arası olduğu biliniyor ama secretive diyor bakın. Secretive diyor. Yani gizli. Gizli. Aslında ana toplumdan korkuyorlar. Ana toplumdan korkuyorlar. Sırf onların gazlarını almak için yani Müslüman kesimin gazlarını almak için öyle kurmuşlar. Bu mahkemeler de öyle. Kol keseyim, mol keseyim falan değil. Kadına tokat at maddesi var ya mesela Kur'an'da. Onu bile uygulayamazsın. Yani öyle bir şey. Yani ne derler? Ne diyelim? Tırnağı mırnağı olmayan bir şey. El yani. Yani burada yine İngiliz taktiği şey yapıyor, gizli takılıyor. Belli etmiyor kendisini. Yani çünkü ana topluma çıkarsalar bunu, çünkü burada bu mahkemelerle Müslümanların işte eleştirmenler diyor ki tecrit ediliyor onlar diyor orada. Orada tecrit ediliyor. O yüzden şey yapılmıyor böyle, pek gizli takılıyorlar, gizli kalmalarını istiyorlar. Ve işte bu gazetenin muhabiri de şey yapmış, bir gününü geçirmiş orada. İşte peçe falan kaldırılmış. Ondan sonra işte birçok kadın gidip yalvarıyormuş mahkemelere, yargıçlara, oranın şeriat mahkemesi yargıçlarına evliliklerini bitir diye falan. Şimdi evet. Vallahi arkadaşlar işte yani İngiltere'deki hani diyorlar ya 400 sene nasıl devam ettirdi İngiliz İmparatorluğu, bu gizli takılmak. Yani mesela Irak'ta var, görünür Amerika ama arkada şey İngiliz. Mesela Kore'de biz hiç bilmedik. Hep Amerikalılar bizi oraya götürdü falan zannettik ama İngilizlerin orada olduğunu da bilmedik. İşte Ukrayna'da görüyorsunuz zaten olduklarını. Yani gizlilikle hallediyorlar. Yani bizim yapımıza ters bir şey. Hani biz de açık açık korsun, raconunu ortaya korsun. Ama bu yapıyor ama arkaya saklanıyor. Burada da mesela şeria mahkemeleri işte düşün secretive diyor, gizli diyor yani. Niye? Çünkü Kaç 65-66 milyon nüfus var. İşte bunun %5'i Müslüman. Geri kalan %95'i kızdırma ihtimali var. Ne diyor sana? Sen diyor şey takıl, kenarda takıl diyor. Neyse, bu konuya daha başka zaman geliriz. Evet arkadaşlar, nereden yola çıktık? Şu iki fotoğrafı değerlendirelim dedik. Ramadan mübarek demiş bak. Tamam mı? Evet. 27 Nisan 2022 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Bizde Türkiye'de yasak olan, fitne olan her şey İngiltere'de serbest. Yani sırf sen huzuru bulmayasın diye seni böyle şeylere, ne derler, kedinin köşeye sıkıştırılması gibi her alanda sıkıştırmışlar. Irkçılıkta sıkıştırmışlar, dinde sıkıştırmışlar, Diyarbakır cezaevinde Kürtlere işkence yaparak sıkıştırmışlar. O inanışın temel kodlarıyla oynayarak sıkıştırmışlar. Amaç seni sinirlendirmek, seni kızdırmak, sana huzur vermemek. Yani orada onların umurunda değil. Ezan Türkçe okunmuş veya işte Arapça okunmuş, önemli değil. Önemli olan senin kodda seni rahatsız etmek. Neyse, konu uzun arkadaşlar. Bir fotoğraf bizi nerelere götürdü. Peki, görüşmek üzere.